Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Harita üzerinde A harfine doğru gidiyorum. Hemen şu karşıdaki çadır. Oradan bir görev alacağım.
Hey, Arthur, what you want?
Kampta da Arthur'u bayağı seviyorlar ya. Ne zaman bir yerden bir yere gitsem Arthur ne haber? Arthur günaydın. Hey Arthur. Bitmiyor yani. Neyse. Sağ tuş yapıyoruz mouse'la. Sonrasında R tuşuna basıyoruz ve diyalogumuz başlıyor.
Hey, Arthur, come here a minute.
What is it?
<sighs> Can I ask you a favor?
Probably not.
Arkadaşlar bu kadının bir tane çocuğu var Jack adında.
Very funny. Would you do something with Jack?
Belki oyunun afişlerini falan da görmüşsünüzdür.
He seems kind of down. All this upheaval can't have been easy on the poor kid.
Canı çok sıkılıyormuş. Yani yapacak bir şey de bulamıyor.
Why? Because I'm your preferred nurse mate?
Kadın da diyor ki biraz diyor onunla ilgilenir misin diyor Arthur'a.
Because he likes you.
Arthur da diyor ki ben diyor bakıcı mıyım yani neden diyor ilgileniyorum.
Well, you know his father's useless.
E diyor biliyorsun diyor sorumsuz bir babası var diyor.
Okay.
Thank
Son zamanlarda yaşananlardan bayağı diyor etkilendi diyor. Biliyorsunuz yani Blackwater'dan şeye kaçtık, Quarter'a kaçtık, oradan buraya geldik. Göçebe hayatı, devamlı kaçak hayatı. Çocuğun da canı sıkılıyor. Başka da çocuk yok zaten sanıyorum ki. Arthur da kabul etti. Ha bir de şey dedi. Seni çok seviyor biliyorsun dedi. Çocuk Arthur'u çok seviyormuş. O yüzden Arthur'dan ilgilenmesini istedi. Biz de ne yapacağız? Şimdi çocuğun yanına gidiyoruz. Harita üzerinde sarı bir nokta var. Bakın burada oyun oynuyor. Onunla birlikte balık tutmaya gideceğiz. Yine sağ tuş yapıp R tuşuna basarak diyaloğa giriyoruz.
What you up to? Anything fun?
Arthur da soruyor ne yapıyorsun diyor.
I guess.
Oynuyorum diyor.
You want to come fishing with me?
Balık tutmaya gidelim seninle dedi.
Fishing?
Sure. You're... It's about time that you started earning keep.
Artık diyor balık tutma zamanın geldi diyor. Yani sen de diyor kamp için bir
Okay.
Good. Let's go get your boat then.
şeyler yapsan iyi olur diyor.
Now, you do have a fishing pole, don't you?
Yani kocaman adam oldun filan derler ya bizde de.
Sure do.
O misal.
Uncle Hosea made me one.
Good. Well, let's go get it then.
Bir oltan var değil mi diyor.
Go catch us some fish.
Evet diyor çocuk da.
<laughs> Yeah.
Tamam o zaman dedi, oltanı al gidelim. Şimdi bizim yapmamız gereken atın yanına gidip E tuşuna basmak ve sonrasında çocuğun yani Jack'in yanımıza gelmesini beklemek arkadaşlar.
I'll mount up. Lift you on when you're ready.
Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Öncesinde oltayı uzatıyor. Arthur onu koyuyor. Sonrasında çocuğu yukarı çekiyor. Evet. Şimdi arkadaşlar W tuşuna basarak gideceğiz.
All right. Hold on tight.
Harita üzerinde gideceğimiz nokta zaten bize verildi.
Just down to the river near here.
Sarı bir nokta var.
We shouldn't go too far from camp.
Devamında nöbet tutuyorlar ha burada.
Oh, okay.
You feeling better? I know you was a little sick.
Oh, I'm fine.
Bir de takılıyor ya bunların yanından geçerken.
You're a brave kid.
Bak şimdi W'ye basıyorum ama duruyor nedense.
So, just like you.
Evet şimdi kurtulduk.
<laughs> I don't know about brave. I ain't much of a kid no more. Though your mama might disagree.
Atın böyle gitmediği durumlar oluyor açıkçası.
Her and a few other women, I guess.
What do you mean?
I'm just Silly. It's been a tough few weeks up in that snow.
I like the snow.
Yes, but not like that.
When are we going back to the other camp?
The one near Blackwater?
Yeah.
Well, we're not.
Çocuk Arthur'a diyor ki diğer kampımıza ne zaman gideceğiz diyor.
This is our spot.
Demek ki bunların bir evi falan da yok ya.
For now, anyway.
Devamlı kampta yaşıyorlar.
Why?
I forgot a storybook there.
Demek soygun falan yapınca böyle oluyor. Sürekli soygun hayatı.
We left so quick.
Arthur da dedi ki hangi kamp dedi.
Well, I'm sure someone can get you another storybook.
Blackwater'daki mi dedi. Evet dedi.
Really? When?
Neden soruyorsun dedi.
Well, <laughs> we'll see.
Bir tane kitabım var dedi. Hani onu unuttum orada.
Got fish to catch first.
Apar topar çıktığımız için kimse bir şeyini alamadı biliyorsunuz.
All right. Looks as good a spot as any.
Arthur da yeni kitapların olur dedi. Evet arkadaşlar, harita üzerindeki sarı alana geliyoruz.
Where should we stand, Uncle Arthur?
Hiçbir şey yapmıyoruz. Arthur öncesinde çocuğu aşağı indiriyor.
Down by the shore.
Sonrasında oltasını veriyor.
Come on, follow me.
Sonrasında biz E tuşuna basıp iniyoruz ve nehrin kıyısına gideceğiz.
Just by the water here?
Sarı bir alan var zaten. Yani balık tutacağız birlikte.
I can't wait to get started. You show me where, Uncle Arthur.
Evet, buradaki sarı alana geliyoruz arkadaşlar. Oltamızı çıkarmak için tab tuşuna basılı tutuyoruz. Sonrasında R tuşuna basıyoruz. Bakın olta yanıp sönüyor zaten ilk defa aldığımız için. Mouse'un üzerine gelip tab tuşunu bıraktığımızda Arthur da o meşhur çantasından oltasını çıkartıyor.
First, I need some bait.
Evet, şimdi tekrar tab tuşuna basılı tutuyoruz ve yemin üzerine geliyoruz.
Cheese.
Balıklar peyniri çok seviyormuş.
Now, here's the now, test your line.
Öyle yazıyor. Peynir taktığınızda ona hemen gelecekler.
Lift the rod back over your shoulder and bring it forward in a smooth motion.
Yani yem takmadan yapamıyorsunuz bu işi. Şimdi balığı nasıl tutuyoruz söyleyeyim hemen. Mouse'un sağ tuşuna basılı tutuyoruz arkadaşlar.
Use your wrist, not your elbow.
Altta da yazıyor zaten. Hold demiş. Mouse'un sağ tuşu. Oltayı geri çekmek için, hani geri çekip ileri doğru atarız ya, bunu yapmak için mouse'un sol tuşuna basılı tutuyorsunuz. Arthur geri çekiyor. Yani omuz hizasından.
Like that?
Mouse'un sol tuşunu bıraktığınızda fırlatıyor.
That's it. Good. All we do now, Jack, wait for the fish.
Evet, bu hareketi yapmak için de mouse'un sol tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar.
How do I know when I've got a bite?
Well, if you feel the tip of your fishing rod just twitching, don't yank it yet. That just means one's nibbling. If you feel a hard tug, that's a fish going for the bait, so yank hard to hook it.
Bir avınız geldiğinde hani oltanın ucu oynayacaktır.
You've got a bite, Uncle Arthur. I think you've got a bite.
Evet, şu an geldi sanırım. Aynen, balık geldi. Bakın mouse'u sağ sol yapın diyor
There, yeah.
Is it a big one?
altta. Evet, sağ sol yaparak gelen avı kontrol altına alıyoruz. Sonrasında boşluk tuşuna basılı tutuyorum arkadaşlar.
You see him biting there, Jack?
Tık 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 bir ses geliyor. Yani yavaş yavaş makarayı sarıyor Arthur.
That's when you gotta be careful. You don't break the line. Best to wear him out first before you try to reel him in.
Dolayısıyla balık bize doğru gelmiş oluyor.
Now, seems like he's taking a rest now. I'm Try reeling them in nice and steady.
İşte bu. İki tane seçenek var arkadaşlar. İsterseniz balığı tekrar nehre bırakabiliyorsunuz.
Look, Jack, it's the same pickerel.
İsterseniz alabiliyorsunuz. E tuşu çantasına koy.
It's almost as small as you.
F tuşu ise tekrar geri bırakmak.
We should really throw these smaller ones back.
Biz E tuşuna basalım ve çantasına koysun.
Give them a chance to grow up a bit.
Arkadaş bu çantada da neler neler var ya. Olta var, işte yiyecek var, silah var vesaire.
Can I take a break from fishing? I want to make something.
Her şey çantanın içinde. Çanta küçük ama gerçekten bayağı etkili bir çanta.
Okay.
Evet, çocuk bir şey tutamadı.
I'm gonna pick some of those red flowers.
Yani Jack maalesef tutamadı.
I'll be right back.
Ona bir şey denk gelmedi. Şunu bir yerine koyalım. Jack de şimdi çiçeklere doğru gidiyor arkadaşlar. Biz de onu takip ediyoruz. Yani burada yapacağımız bir şey yok. Bekliyoruz. Çiçek topluyor.
You gotta stick at things, Jack.
I know.
Evet, çiçeklerden annesine bir hediye yapacak.
What are you making there?
You'll see. It's a surprise.
Sürpriz diyor.
Fishing sure is boring, Uncle Arthur.
I know. Boring as hell. But then, something happens. And you can get food for days.
Really?
If you're lucky. But until then, you just sit and wait. Try not to worry. It's good for you.
It's good for you?
I guess.
Huh. Hey, look at this.
And what?
This necklace I made.
Evet, küçük Jack annesine
Necklace?
For Mama.
çiçeklerden bir taç yapmış ve
Sure.
What a fine young man.
ona hediye edecek. Ama davetsiz misafirlerimiz var gördüğünüz gibi.
And in such complex circumstances. Arthur, isn't it? Arthur Morgan?
Evet, Arthur musunuz diyor.
Who are you?
Yeah, Arthur Morgan, Van der Linde's most trusted associate.
Siz kimsiniz diyor. Evet diyor, Arthur'sun sen diyor. Seni tanıdım diyor. Yani benden kaçmaz demeye geliyor.
You've read the files. Typical case, orphan street kid seduced by that maniac's silver tongue and matures into a degenerate murderer.
Bu iki arkadaş ajanmış. Yani devlet adamı.
Agent Milton, Agent Ross, Pinkerton Detective Agency, seconded to the United States government. Nice to finally meet. We know a lot about you.
Do you?
You're a wanted man, Mr.
Adam Arthur tanıdı arkadaşlar ve diyor ki senin başına diyor 50 bin dolar diyor ödül kondu diyor.
Morgan. $5,000 for your head alone.
$5,000 for me?
Evet, Arthur da şaşırdı. Yani 50 bin dolar mı diyor.
Can I turn myself in?
We want Van der Linde.
Kendimi diyor ihbar mı etsem diyor.
Dutch. I haven't seen him for months.
Hani espri yapıyor.
That's so, because I heard A guy fitting his description robbed a train belonging to Leviticus Cornwall up near Granite Pass.
Nereden denk geldi bunlar, buldu bizi ya? Suyun kenarında balık tutuyorduk çocukla.
Oh, ain't that a little old-fashioned nowadays?
Arkadaşlar açıkçası Arthur'u tanıdılar.
Apparently not.
Arthur'un durumunu da biliyorlar. Suçlu kaçak olduğunu.
Listen,
Fakat bir şey yapmıyorlar.
this is my offer, Mr.
Neden?
Morgan.
Çünkü sadece Arthur'u değil de Van der Linde, yani Arthur'un
Bring in Van der Linde. You have my word, don't swing.
Well, I ain't gonna swing anyways, Agent.
çetesi, Dutch'ın çetesi daha doğrusu.
Milton,
Yani Dutch'ın çetesinin adı Van der Linde çetesi.
You see, I haven't done anything wrong, aside from not play the games to your rules.
Adamlar bu çetenin peşinde. Komple çeteyi çökertmek istiyor. Yani şimdi burada Arthur'u alıp götürmesi bir şeyi değiştirmeyecek.
spare me the philosophy lesson.
Çeteye yeni eleman alırsın.
I've already heard it from Mac Callender.
Çete devam eder. Bunların istediği çeteyi kökten çökertmek.
Mac Callender,
Komple bitirmek, ortadan kaldırmak.
He was pretty shot up by the time I got to him.
Yani o yapılanmayı yok etmek. O yüzden de Arthur'la anlaşmaya gidiyor adam.
So really, it was more of a mercy killing.
Yani seninle anlaşalım diyor. Bana Dutch'ı ver, yani Van der Linde çetesini ver diyor.
Slow, but mercy.
Ben de diyor asılmamanı
you enjoy being a rich man's toy, do you?
I enjoy society, flaws and all.
sağlayayım diyor. Yani hapse atılacak belki yine ama asılmayacak, idam edilmeyecek.
You people venerate savagery, and you will die savagely, all of you.
Evet, bir de Mac diye bir adamdan bahsetti.
Oh, we're all gonna die, Agent.
Bu kim bilmiyorum. Hikayenin ilerleyen zamanlarında belki kendisiyle tanışırız.
Some of us sooner than others.
Gerçi tanışamayız yani, ölmüş adam da.
Good day, Mr. Morgan.
Goodbye.
Ondan bahsetti.
Enjoy your fishing, kid, while you still can.
Can çekişiyordu dedi. Ben de dedi can çekişmesine son verdim. Aslında ona iyilik yaptım dedi. Arthur da buna çok sinirlendi.
Who were they?
Açıkçası elindeki oltayı yere falan attı.
You won't worry about anyone at all. Come on, let's pick up your things and get home.
Ondan dolayı. Evet, adamlar Arthur'u burada buldu. Demek ki başka bir yerde de bulabilir. Bizim balık keyfimizin içine ettiniz arkadaş ya.
It's getting late, Jack.
Şurada iki balık tutalım dedik yani.
Your mother will be worried. Let's head back.
Evet arkadaşlar. Balık işi bitti. Adamlarla da yüzleştik. Şimdi ata bineceğiz.
I don't like it here anymore.
Yine kamp alanındaki şeyleri tekrar edeceğiz. Yani önce olta, sonra Jack, sonra da gideceğiz.
Yep.
Why did you lie about where Uncle Dutch is?
Because
Çocuk da tabii haliyle soruyor. Bu adamlar kimdi diyor. Yani neden diyor öyle söylediler filan falan diyor.
those are disagreeable men, and I don't want them to hurt.
Arthur da şimdi ona anlatıyor.
What did they mean about Mac? Is he in jail?
Dediğim gibi adamlar Arthur'la bir anlaşma yapmak istediler.
Oh, I don't think so.
Şu anda bir şey yapmadılar. Niye? Belki fikrini değiştirir.
I hope he's just fine where he is.
Hani bize dönüş yapar diye.
Like I said, don't worry about them. World is full of disagreeable men.
Ama tabii ki de biliyorsunuz ki Arthur Van der Linde çetesini, Dutch'ı çok seviyor.
That's why you got all of us.
Çok bağlı.
Protect folk like them.
Yani zaten çocukluğundan beri sanırım öksüz yetim yaşamış.
Now, how about that necklace you got? You still got it, right?
Yani adam o kadar çok bilgi saydı ki Arthur hakkında her şeyi biliyor.
Yeah, I got it.
Good.
Yani bir sokak çocuğusun sen diyor, işte diyor, kimsesizsin
Did you like fishing?
It was okay, I think.
diyor, bu çetedesin diyor, yıllardır bilmem ne falan filan. Arthur tabii şok oldu açıkçası.
It's a lot of waiting around.
It is.
Evet, noktaya geldik arkadaşlar. Yani kamp alanımıza. Atı buraya bırakacağım. Anası da zaten yerde oturuyor.
There you are. How you boys getting on?
Great! We caught a fish, and I made you this necklace.
Ain't that pretty? Ain't I the luckiest? Did you thank Uncle Arthur?
Evet, çocuk da mutlu oldu.
No need.
Annesi de mutlu oldu.
We had a good time.
İşte mutluluk bu kadar kolay bir şey aslında ya. Yani. Ama kadın bir şeyler olduğunun farkında.
Nothing. Just met some folk. I better go speak with
Arthur da diyor ki evet diyor sıkıntı oldu. Birilerini gördüm aşağıda diyor.
Hey, you did real fine, kid.
Dutch'la konuşacağım diyor.
Thanks.
Şimdi Dutch'ın çadırını arkadaşlar.
We got a problem. What?
Bir problemimiz var diyor.
I just met some guys out near the river. A fella named Milton, and I don't remember the other fella's name.
Nehrin kenarında gördüğü adamlardan bahsediyor. Onları gördüm diyor. İsimlerini hatırlamaya çalışıyor.
Ross.
İsimlerini söylüyor.
Milton and Ross.
And
And they are employees of the Pinkerton Detective Agency.
Bana diyor teklifte bulundular diyor. Eğer diyor Dutch'ı verirsen diyor.
And they know about the train, and they know we're here.
you followed back here.
Tren soygunu yaptığımızdan haberi var bu adamların.
They know we're near.
Onu söylediler.
They want you, Dutch.
Çünkü Arthur aşağıda şey dedi. Ben Dutch'ı uzun zamandır görmüyorum dedi.
They offered you a fee in exchange they did.
Öyle mi, tren soygununda görmüşler ama filan deyince işler değişti tabii ki.
Why didn't you take it?
Very funny.
Şimdi aşağıda olan biten her şeyi Dutch'a anlatıyor arkadaşlar.
But what do we do now?
Dutch da diyor ki madem beni istiyorlar niye vermedin diyor.
I say we do nothing just yet. They're just trying to scare us into doing something stupid. We have turned a corner. We survived them mountains. We just need to stay calm.
Evet arkadaşlar, şimdiden küçük de olsa tehlike çanları çalsa da bu işin kokusu ilerleyen zamanlarda çıkacak gibi duruyor. Bir görevin daha sonuna geldik. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.